Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok uzun bir aradan sonra yeniden döndüm ve bugün evet Golden Egg açacağız. Ve beş yüz otuz birinci gündeyim. Bu kadar ilerledim. Ve çoğunuz inanmayabilir. Bir tane şey daha göstereyim, kanıt. Şöyle dışarı çıkalım. Hazır buradayken Diamond Unicorn'umu da yanıma aldım. Bayağıdır bende değildi, bir arkadaşıma vermiştim. Sonra onda kalmış. Şöyle göstereyim. Ve çoğunuz zaten e, hani inanmayacaktır. Böyle oyunda da olabilir ama nasıl yaptığımı düşünecektir. Biraz zordu aslında. Hani sabır istiyor. Bir kere böyle e, bir on gün girdikten sonra zaten alışkanlık oluyor. Her gün girmeye başlıyorsunuz. Ve tabii benim de unuttuğum günler oluyor. Bazen hatta bir buçuk gün almadım bile olmuştu. Son an yetişmiştim almaya. Bazen akşam alıyorum. Sonra onu dengeleyerek sabah şey yapıyorum. Tabii o dengeleme de birkaç gün sürüyor yani. Biraz zor bir işti. Neyse, bugün Golden Egg açacağız. Bu arada dur, buradaki de Duruti. Ve üzücü bir şey daha söyleyeceğim. Ben bunları biriktiriyordum. İlk e, bu Golden Egg başladığında biriktiriyordum. Ve şu Rocket Racer'a kadar, buraya kadar getirmiştim. Hani hiç kıyam demedim. Bayağı biriktirdim. Sonra bir gün e, doktora gitmiştim. Günlük ödülümü almadığımı hatırladım. Dedi, ar- Duru'yu aradım işte. Doktora gidiyorum. Duru da evdeydi. Günlük ödülümü alabilir misin dedim. Ve bunları alma, hani ben bunları biriktiriyordum. Duru benim biriktirdiğimi bilmiyordu. Alma dem- demeyi unuttum yani. Onları alma demeyi unuttum. Bu arada kayıt alıyor mu? Alıyormuş. Ve Duru da bunları almış. Ben de tabii üzüldüm bayağı çünkü biriktiriyordum. Hepsini birlikte açsak daha güzel olabilirdi. Ama neyse, böyleymiş işte. Ben de sonra birkaç tane daha alıp şunu falan aldım. Biriktirmeye devam ettim. Neyse, şimdi açalım en iyisi. Ama bu önemli bir an. Çünkü bu benim ikinci Golden Egg'im olacak. Daha önce Diamond ve bir tane daha Golden Egg açmıştım. Koyabilirsem şurada bir yere i butonuna koyarım. Tamam, burası güzel. Bu arada oyuna uçak gelmiş. Onu da bakarız. Şimdi alıyorum. Bismillah. Ve Kill dedim. Wow. Aa, Diamond Egg sıfırlanıyor. Aa, Duru beni götürüyor. Bu arada Diamond Egg çok güzel. Evet, yine Golden Egg. Aa, oturmadım bile. Şurada unicorn arkadan geliyor ya, yazık. Neyse, ben de oturayım. Unicorn, şimdilik Golden Egg'i alacağım elime. Bir bakalım, belki bir ortaya falan geçip Golden Egg trade diyeyim, neler verecek onlara bakalım. O sırada belki e, ihtiyaçları falan gelir. Bir de uçağa bakarız, onlardan alırız herhalde. Bayağı biriktiriyorum günlük ödülleri. Aa, Sare geldi, ne haber? Bana da ne haber diyor. Hadi gidelim. Bu ne? Ben böyle bir şey bilmiyordum.
Allah Allah. Aa, kurabiye mi bu? Mooncake'miş. Aa, biz bundan almıştık. Bir e, Eras'ta gitmiştik. Orada bir satıcı vardı. Beleş vermişti bize. İçinden indirim paketi çıkmıştı. Çok iyiydi. Hira geldi herhalde. Bu Hira mı? Ha, değilmiş. Hira gelecek diye biliyorum. Evet, Hira oyuna gelmiş. Şimdi bir Golden Egg Trade spamlayalım. Tamam. Şimdi bu arada güzel server. Güzel şeyler verebileceklerini düşünüyorum. Belki de açmam, trade'lerim çok güzel şeyler verirlerse. Sara ne verecek bakalım. Hayır, bu olmaz. Biraz daha spam yapalım. Aa bak, birisi daha trade attı. Hayır, bunu olmaz. Add diyeyim. Hayır ya, buna vermem ben. Aa, şurada Golden Unicorn varmış. Belki verir. Bir trade atalım. Aa, bir dakika, trade attılar. Şurada uçak. Daha önce bunda bir tane ım, suda giden araba vardı. Onu biliyorum. Şöyle bir sunayım, ne verecek acaba? Uçak da alırız. Güzel olur. Şöyle bir bakayım kaç liraymış. Oo, üç bin beş yüz çok fazla. Ben de arkadaşlar şunları biriktiriyorum, cotton candy, yani yedi tane. Çok bir yıl önce falan, hatta iki yıl olmuş mudur bilmiyorum. Şurada bir tane şey açılmıştı. Sirk, ondan almıştım. Onun hatta maymunları da var. Aa, helikopter de var. Bu kaç lira? O dört bin lira ama bunlar çok pahalı. Bana bir sürü Crunched Egg sunuyor şu arkadaşım ama bende yirmi, yirmi bir tane var. Ben hatta O C Egg de biriktiriyorum. Aynı biriktirmeyi çok severim bir şeyleri. Ben de var zaten kardeşim, vermem. Aa, şu kanguru Poco'yu uzatmış. Biliyorum bu bug'ı. O. Bu arada akşamları güzel oluyor rengi. Böyle tam e, altın da değil. Biraz daha koyu bir altın tonu. Aslında şunlardan açabilirim. Bir ara hediyeler yenilenmişti. Yeniden yenilenmiş. Güzel duruyor. Bir çiçek vardı. Onu hatırlıyorum. Bir tane aç, aç, açsam mı? <laughs> Söyleyemedim. Açsam olabilir. Bu arada sesim garip geliyorsa özür dilerim. Ayarlarla biraz oynamaya çalıştım da çok kötü geliyor bence şu anda. Bak kardeşim, sende de var ondan. Bende de, hadi tradeleyelim. Adam oyundan çıktı gözümün önünde. Of, hiç güzel şeyler vermiyorlar ki. Bu kadar değerde değil. Hira'da da Golden Unicorn var. Aa bak, kutu açıyor. Bakalım ne çıkacak. Ne çıktı? Kenarda gözükmüyor. Sara da bana bunu falan sunuyor da. Al mı? Beleş mi vereceksin? Bende var herhalde ondan. Bir bakayım. Hmm, yok galiba. Ha, beleşmiş. Yay, teşekkürler.
Vermedi ya. Hani beleşti? Of. Aa, Hira bana hediye veriyor. Teşekkürler. Bu arada son ihtiyaç geldi galiba. Şu anda iki tane daha geldi. Onları yapacağım. Bence banyoda açalım. Banyoda en şey oluyor. Aa, oyun alanında da açabiliriz. Hadi Hira'nın hediyesini açalım. Bu arada video altı dakika olmuş. Biraz daha uzatalım videoyu. Aa, güzel. Güzelmiş. Evet. Tamam, şimdi suyunu da verelim şurada. Hadi bakalım. Ay, kucağımda olduğu için verilmiyordu. İç bakalım limonata. Rengi de uyumlu. Son ihtiyaç değil galiba bu. Aa, açılıyor. Hadi bakalım. Hayır ya. Ama bu da çok güzel. Tamam. Ben de zaten Golden Dragon vardı. Aa. İçeyim bari şunu. Çikolatalı süt güzeldir. Severiz. Ben zaten vardı bir tane bakın. Şöyle. Neyse ben de bunu trade'lerim ya. Çok da kötü değil. Hepsinde de varmış ya. Kaç tane? üç yüzler. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bu kim ya? Bir sürü kişi toplandı yanımıza. Neyse e, bu videoda bu kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Onun dışında diyeceğim başka bir şey yok. Şu trade'i de kabul ederim. Belki güzel bir şey verir. Yok, kedi olmaz ya. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.